Chelsea sürpriz bir kararla son dönemlerde takımdan ayrılması gündemde olan ve adı Fenerbahçe ile de anılan Fransız golcüsü Olivier Giroud'un sözleşmesindeki opsiyonu kullanarak yıldız oyuncunun kontratını iki bin yirmi bire kadar uzattı. İngiltere Premier Lig ekiplerinden Chelsea'de forma giyen Fransız golcü Olivier Giroud'da flash bir gelişme yaşandı. L'Equipe'de yer alan habere göre Chelsea takımdan ayrılması beklenen yıldız futbolcuyla ilgili sürpriz bir karar vererek tecrübeli ismin sözleşmesindeki bir yıllık uzatma opsiyonunu kullandı. otuz üç yaşındaki golcü teknik direktör Frank Lampard'ın planları arasında yer almıyordu. Premier Lig'de çoğu maçta yedek kulübesinde mahkum edilen Giroud da Euro iki bin yirmiyi düşünerek takımdan ayrılmak istiyordu. Fenerbahçe ise normal sözleşmesi iki bin yirmide bitecek olan Fransız yıldızı Vedat Muriç'in takımdan ayrılması durumunda bedelsiz olarak kadrosuna katmanın planlarını yapıyordu. Chelsea yönetiminin böyle bir karar almasındaki sebep ise Giroud'un yerine alternatif bir golcü transfer edilememesi gösterildi. Oynadığı maçlarda kalitesini ispatlayan golcü oyuncu Fransa milli takımı teknik direktörü Didier Deschamps'ın da gözdesi. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.